Evet sayın seyirciler, başımıza yine yeni bir bela almış bulunuyoruz. Bu belamızın adı U koltuk düzeni. Kim bulduysa efendim buradan ona teşekkürlerimi iletiyorum. Eski yatak iskeletimizi bozduk. Aynı tahtalardan şimdi yeni bir iskelet oluşturuyoruz. Bu sıcak gelişmeleri size aktardım. Saygılar, sevgiler, teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Evet, şu anda U koltuk düzeneğimizi oluşturduk. Yani iskelet kısmını yaptık. Ve birazdan e, yan kaplamalarını ve açılır kapanır kapak tahtalarını kesip onları monte edeceğiz. E, şu şekilde detaylı göster istersen Murat. Şöyle Murat ayaklar yaptı ona. Bu tahtalardan bizde vardı.
Murat ona mutluluk verdi.
Bizde vardı. E, daha önce zaten videolarda da var. Yatak iskeletini bunlardan oluşturmuştuk. E, onu söktükten sonra elimizde olanlar, kalanlarla birlikte şöyle bir iskelet çıkardık. Ve şuraya tam benim bulunduğum kısma, e, tam benim bulunduğum kısma açılır kapanır masa gelecek. Onu yapacağız. E, şöyle lambiriler var elimizde. Lambiri kalmıştı. Onlarla şu şekilde böyle döşeyeceğiz. Ve şu üst kısmına da tahtalar gelip açılır kapanır bir sistem yapacağız. Bakalım.
Şu an tam olarak bir havuzun içinde değilim. Bir U koltuk takımının içindeyim.
Ne gereksiz oldu.
Şimdi bu e, U koltuk iskeletlerini kaplamaya, e, kaplama aşamasına geldik. Şuradan şu iç taraftan görünen bütün kısımları lambiri yapacağız. Zaten elimizde lambirilerimiz fazladan kalmıştı. E, onları burada kullanacağız. Şurada ve şu ön tarafta kullanacağız. Tekrar aracın arka kapılarının oraya da lambiri atacağız.
Şuralar.
Bu U yatağımızın bütün kaplamalarını lambiriden yaptık. Lambiriden yaparken de şöyle bir kasa oluşturduk. Buradan birleştirdik. Lambirileri bir destek attık. Ve e, menteşelerle şu şekilde bir sandık, şu şekilde bir sandık mantığıyla bunları birleştirdik. Ve e, çok da kullanışlı olduğunu düşünüyoruz. Buraya bayağı oturduk. Lambirilerin dayanıklılığı da burada yine sağlam. Ee, yalnız dişlerinden dolayı böyle küçük dengesizlikler var. Bunları da e, çengelli kilitle çözeceğime inanıyorum. Şuraya böyle bir çengelli kilit attığımızda bunun bu şekilde esnemeyeceğini düşünüyorum.